Türkiye'de son dönemlerde petrol, petrol gibi yakıt kaynaklarının bulunması için yürütülen yoğun çalışmaların ard arda gelen müjdeleriyle Adıyaman, Batman ve Diyarbakır, Siirt, Şanlıurfa ve Mardin gibi petrol yataklarının bulunduğu Güneydoğu Anadolu bölgesinde yeni rezerv heyecanı yaşanıyor.
Sondaj çalışması tabi derinlere kadar.
Şanlıurfa ve Diyarbakır'da son yıllarda yeni açılan petrol kuyuları ve Adana Ceyhan'daki üstü betonla kapatılan kuyudan petrol tespit edilmesi üzerine umutlanan bölge halkı, tüm Anadolu'da yeniden araştırma çalışması yürüterek bölgedeki petrol yataklarının tespit edilmesini istiyor.
Yani onun şey değeri olarak,
Evet.
maden değeri olarak bir farklı.
Burada kömürle
Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı Şirketi'nin 1986 yılında Gaziantep ve Adıyaman'da yürüttüğü arama faaliyetlerinde çalıştığını belirten Gaziantep'li Ahmet Ateşli, Gaziantep'in Araban ilçesi ile Adıyaman'ın Besni arasında bulunan 4 ayrı noktada petrol bulunduğunu ve yeterli seviyede olmadığı gerekçesiyle üzerinin beton ile kapatıldığını kaydetti. Araban'da 1990'lı yıllarda petrol arandığını ve aramalarına çalışmalarına şahit olduğunu söyleyen Erol Sülüker, öğrencilik yıllarında bölgede bir süre işçi olarak çalıştığını kaydetti.
1953 Akçadağ Ilıcak Mahallesi doğumluyum. 1967 yılında lise 1'de öğrenciydim. Meta Sivri Tepesi denilen yerde petrol arama çalışmasını başlattı. Hatta o arada 50 gün falan burada çalışmışlığım var. Ancak bir iki yıl çalıştıktan sonra bir su çıktığını ve petrol bulamadıklarını anlattılar daha sonraki görüştüklerim. Başlarında Nafi Onat diye bir şantiye şefi vardı hatırımda kaldığı kadarıyla. O kişiyle de 1973'te Ankara'da üniversite öğrencisi iken karşılaştık. Tabii ben detaylı sormadım. Ancak burada çıkan suyun güzergahında siyah bir leke bıraktığını kendi gözlerimle gördüm. Kilometrelerce çıkan su aktığını ve petrol bulunmadığını, kapattıklarını anlattılar burada çalışanlar. O yılda sonra ilk olarak 55 yıl sonra buraya geldim. Yani burada varsa böyle bir şey, ikinci bir araştırma yapılırsa ülkemize bu Sıkıntılı dönemde bir kaynak imkanı olacağını düşünüyorum.
1970 yıllarında burada Meta tarafında bir sondaj çalışmalarına başlandı. Aynı köyde olduğumuz için, yakın arazilerimiz olduğu için bu konular hakkında bilgilerimiz oluyordu. Öğrendiğimiz kadarıyla 3 yıla yakın bir araştırma yapıldı. Araştırmaların neticesinde burada petrol bulunmadığı söz konusu edilerek kapatıldı ve işe son verildi. Ancak biz burada duyduğumuz kadarıyla araştırmalarda tam netice alınamadığını, bunların araştırılarak tekrar yeni bir sondaj yapılarak günümüz teknolojisinde bu gelişmeler daha ilerlemiştir. Yeni bir araştırma yapılarak buralarda eğer öyle bir petrol rezervi varsa bir an önce çıkarılıp ülke ekonomisine katkı sağlaması hususunda çalışmaların yapılmasını bekliyoruz.